Nem nem Mikdat.
Evet, şimdi sıra berberlerin tıraşı.
Ha؟
بني غامق ولا أسود؟
Ber- bir berberin berbere tıraş etmesi.
من من غامق.
أسود ولا بني غامق بني؟
ما أدري والله. Abi ne bu؟ لا لا هذا بس شوي غم، ما وايد أسود. هن هيك أول مرة تجرب؟
لا لا، أنا ما من زمان.
Kaç numarayla alıyoruz şu an?
هذا ما ي...
Dört.
ما يضل بالبيت بس على الشعر.
dört.
شكله شكله
أوكي. كرسي زين لا تمام.
بس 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 شكله.
أوكي.
üç numara mı taktık?
Yes. Üç.
كم دقيقة خليه؟
بس ينشف.
ما ما بيصير وايد غامق.
لا ما يصير وايد، بس شوي لازم ينشف مشان يمسك.
ما يقعد على الجلد؟
لا.
Böyle bir sakal senin ne kadar zamanını alır?
İsteğe bağlı.
Senin isteğine bağlı. Ne kadar istiyorsun?
on dakikada da bitiririm. yirmi beş dakikada da bitiririm.
yirmi beşi geçer mi? <laughs>
Geçerse demek ki o kişi değerli.
خلاص.
Hmm. Bakalım biz değerli miyiz? <laughs> Bugün buradayız o zaman. <laughs> Bazı müşteriler var ya böyle seni takip eder, ne yapıyorsun? <laughs> Aynen böyle. <laughs>
Yani çok anlıyor gibi, çok bilmiş. He? Ama halbuki bir şey bildiği yok. Değil mi?
Müşteriler hakkında böyle konuşma. Esnaf ol esnaf. Sanırım şeyi takip ediyor, nasıl tıraş ediyorsun? Evde de tıraş olursam aynısını yapabilir miyim diye.
<clears throat> Denersin, denemekte fayda var.
Onur bak bu kulak lazım bana. Yemin kıpkırmızı oldu ha, Ender'a bak. Kıpkırmızı oldu kulağım ulan. Görüyor musun nasıl kırmızı?
Hassas. Ne?
Evet tarakta. Saçım dümdüz, saçım dümdüz olacağı yere kulağım dümdüz oldu. Drep drep.
Abi bunu kuruyana kadar bırakayım değil mi?
Yok ıslanıncaya kadar.
<laughs>
<laughs>
Dikkat derse ya hay oydum diyorum ben.
Olmaz olmaz. <clears throat> Sonra boyanmaz.
Kuruması lazım.
He?
Kuruması lazım.
İnşallah kurur. ليش ما تحط على كل اللحية؟ محمد انت صالح نفس العمر؟ انت صالح نفس العمر الا قريبين انت.
صالح أصغر مني بسنة.
الله الله، انت كم عمرك؟
أنا سبعة وثلاثين، صالح ستة وثلاثين.
ليش ما تتزوج الحين؟
لا مو ما أبي.
İşte böyle yavaş yavaş şekilleniyor.
ما تبي الا.
Bu kadar yeter videoya. Sonra meslek sırlarını kaparsınız. Tıraş olmaya gelmezsiniz. Yeter mi bu kadar?
Yeter, fazlası zarar.
Kiminle tanışıyoruz? Onur Keleş. YouTuber Onur. Süper P U B G oynar ama ha. Değil mi Onur? Abone olsunlar mı?
Abone olsunlar kıyafetleri sakınlar. Esas.